Evet arkadaşlar, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yeni bir kelime videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu sefer ise 9. sınıfların ikinci ünitesini işleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım ilk kelimelerle başlayalım arkadaşlar. Evet, ilk kelimemiz gelsin. İlk kelimemiz arkadaşlar das Klassenzimmer. Das Klassenzimmer. Sınıf demek arkadaşlar. Der Bleistift. Der Bleistift. Der Bleistift. Kurşun kalem demek arkadaşlar. Das Lineal. Das Lineal. Cetvel. Der Spitzer. Der Spitzer. Kalemtıraş. Der Radiergummi. Der Radiergummi. Silgi. Die Schere. Die Schere. Makas. Das Buch. Das Buch. Kitap. Das Heft. Das Heft. Defter. Das Wörterbuch, das Wörterbuch, sözlük. Der Kugelschreiber ya da der Kuli, der Kugelschreiber, der Kuli, tükenmez kalem. Das Mäppchen, das Mäppchen, kalem kutusu, kalemlik. Die Schultasche, die Schultasche, okul çantası. Die Lampe, die Lampe, lamba. Die Tafel, die Tafel, tahta. Der Tisch, der Tisch, masa. Das Fenster, das Fenster, pencere. Die Tür, die Tür, kapı. Şimdi arkadaşlar renkleri göreceğiz. Renkleri işlemiştik ama tekrar bakalım. Lila, eflatun. Blau, mavi. Grün, yeşil. Braun, kahverengi. Grau, gri. Schwarz, siyah. Orange, turuncu. Rot, kırmızı. Ve şimdi asıl konumuz arkadaşlar sıfatlar. Sıfatlara bir bakalım. Alt, alt, eski. Neu, neu, yeni. Klein, klein, küçük. Groß, groß, büyük. Super, super, harika, süper. Spannend, spannend, heyecanlı. Langweilig, langweilig, sıkıcı. Interessant, interessant, ilginç. Uninteressant, uninteressant, ilginç değil. Wichtig, wichtig, önemli. Unwichtig, unwichtig, önemsiz demek arkadaşlar. Ve en sağda toll, harika demek. Bu arada kitabımızda olmayan sıfatlar da var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi. Ehrgeizig, hırslı. Fleißig, çalışkan. Neugierig, meraklı. Heimlich, gizli. Langsam, yavaş. Stark, güçlü. Schwach, zayıf. Lebendig, canlı. Schnell, hızlı. Schön, güzel.
Kaputt, bozuk, lecker, lezzetli, hässlich, çirkin, ruhig, sakin, teuer, pahalı, faul, tembel, sauber, temiz, hoch, yüksek, kurz, kısa, gesund, sağlıklı, schlecht, kötü, einfach, kolay, dunkel, karanlık, gut, iyi, lang, uzun, breit, geniş, leise, sessiz, fröhlich, neşeli, schmal, dar, weich, yumuşak, satt, tok, hungrig, aç, toll, burada vardı, müthiş, harika, traurig, üzgün, lustig, eğlenceli, langweilig vardı zaten listemizde, sıkıcı, arm, fakir demek arkadaşlar. Evet, devam edelim. Şimdi arkadaşlar günleri zaten görmüştük, yine tekrar edelim. Die Wochentag, haftanın günü. Der Montag, pazartesi. Der Dienstag, salı. Der Mittwoch, çarşamba. Der Donnerstag, perşembe. Der Freitag, cuma. Der Samstag, cumartesi. Der Sonntag, pazar. Das Wochenende, hafta sonu demek arkadaşlar. Evet, geçiyorum şimdi asıl ünitemizin konusu arkadaşlar, dersler. English, İngilizce. Deutsch, Almanca. Chemie, kimya. Physik, fizik. Sport, beden eğitimi, spor. Kunst, resim, sanat. Musik, müzik. Religion, din dersi. Mathematik, matematik. Biologie, biyoloji. Erdkunde, coğrafya. Geschichte, tarih arkadaşlar. Evet, devam edelim kelimelerle. Der Schüler, erkek öğrenci. Die Schülerin, kız öğrenci. Der Unterricht, der Unterricht, ders. Das Lied, das Lied, şarkı demek arkadaşlar. Der Bibliothek, der Bibliothek, kütüphane. Das Anmeldeformular, das Anmeldeformular, başvuru formu. Die Information, die Information, bilgi, veri. Die Information. Der Gegenstand, der Gegenstand, nesne, eşya demek. Das Schulfach, das Schulfach, okul dersi. Das Lieblingsfach, das Lieblingsfach, en sevilen ders. Der Stundenplan, der Stundenplan, ders programı demek arkadaşlar. Şimdi geldim göreceğimiz fiiller arkadaşlar ünitemizde. Yine sein fiilini göreceğiz. Olmak. Fiili Türkçe'de ich bin, du bist, er, sie, es ist. Wir sind, ihr seid, sie, sie sind. Kişi zamirlerine göre çekimi. Haben fiili her zaman göreceğimiz tabii ki de fiil. Önemli fiiller bunlar. Ich habe, du hast, er, sie, es hat, wir haben, ihr habt, sie, sie haben. Sahiplik fiilimiz. Mesela örnekte ich habe das Bett. Yatağa sahibim, yatağım var diyor.
Singen, şarkı söylemek. Ich singe, du singst, er sie es singt, wir singen, ihr singt, sie sie singen arkadaşlar. Çekimleri. Hören, duymak, dinlemek. Ich höre, du hörst, er sie es hört, wir hören, ihr hört, sie sie hören. Finden. Ich finde, du findest, er sie es findet, wir finden, ihr findet, sie sie finden. Bulmak anlamını veriyor mesela. Ich finde Fatma klein. Fatma'yı küçük buluyorum diyebiliyoruz mesela arkadaşlar. Burada ama finden fiilinde en sonunda tabii ki de nesnemize bir sıfat koymamız lazım arkadaşlar. Evet, lesen okumak. Ich lese, du liest, er sie es liest, wir lesen, ihr lest, sie sie lesen. Mesela ich lese das Buch okumak neyi? Ben kitabı okuyorum tarzı. Devam ediyorum. Schwimmen yüzmek. Ich schwimme, du schwimmst, er sie es schwimmt, wir schwimmen, ihr schwimmt, sie sie schwimmen oluyor yüzmek. Tanzen, dans etmek. Ich tanze, du tanzt, er sie es tanzt, wir tanzen, ihr tanzt, sie sie tanzen oluyor. Mögen, sevmek, hoşlanmak. Ich mag, du magst, er sie es mag, wir mögen, ihr mögt, sie sie mögen. Hoşlanmak, sevmek. Mesela ich mag Deutsch. Ben Almancayı seviyorum oluyor. Spielen, oynamak arkadaşlar. Ich spiele, du spielst, er sie es spielt, wir spielen, ihr spielt, sie sie spielen. Malen, resim yapmak, boyamak anlamını veriyor. Ich male, du malst, er sie es malt, wir malen, ihr malt, sie sie malen oluyor. Rechnen, hesaplamak. Ich rechne, du rechnest, er sie es rechnet, wir rechnen, ihr rechnet, sie sie rechnen oluyor. Evet arkadaşlar, tekrar videomuz sonuna geliyorum. Yine yepyeni muazzam bir videoydu arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.